Peygamber Efendimiz 8 Haziran 632 tarihinde Medine'de eşi Hazreti Ayşe'nin yanında vefat etmiştir. Peygamber Efendimiz öldüğü tarihte 63 yaşında bulunmaktadır. Hadisler ve İslam kaynaklarına bakıldığı zaman Peygamber Efendimizin ölmeden önceki veda hutbesine yaklaşık 100 bin Müslümanın katıldığı söylenmektedir. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz öldükten sonra cenazesine yalnızca 17 kişinin katıldığı rivayet edilmektedir. Peygamber Efendimizin vefatı ve gömülmesi arasında iki gün süre bulunmaktadır. Bu süre zarfında Hz. Ali ve Hz. Ebu Bekir Peygamber Efendimizin yanı başından hiç ayrılmamışlardır. Peygamber Efendimizin kabri Medine'de Mescid-i Nebevi'nin içinde bulunmaktadır. Bu mescidin içerisinde Peygamber Efendimizin dışında Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer'in de kabirleri bulunur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifi asırlardan bu yana milyarlarca insanın uğrak noktası olmuş. Bütün dünyada en çok ziyaret edilen yerlerden biri haline gelmiştir. Bununla birlikte ona imrenerek bakan küfarın da hiçbir zaman gözü ondan eksik olmamış, hep haset ve kıskançlıkla ona bakarak üzerinde çirkin planlar yapmışlardır. Yıl miladı 1162 idi. Selçuklu Atabeyi Nurettin Mahmut Zengi Aksungur döneminde Haçlı ordusu İslamiyet'i ayaklar altına almak için plan yapmıştı. Bu plana göre iki Avrupalı adamı yıllar süren bir İslami eğitim vererek Müslüman kılığına sokacaklar, sonra da Medine'ye gönderip orada Efendimizin kabrini çaldıracaklardı. Bu hain planı devreye sokmak için sarışın ve mavi gözlü iki adam seçip bunları eğitmiş ve Müslüman kılığına sokmuşlardı. Bir haç mevsiminin yaklaştığı yıl Medine'ye giden bu adamlar orada bölge halkına kendilerinin Endülüs'ten gelen Müslümanlar olduklarını tanıtmış, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine yakın bir evde konaklamaya başlamışlardı. Bölge halkı başlangıçta onları garipsese de zamanla dindar bir tavır sergilemeleri, onların gönüllerinde tat kurmalarına yardımcı olmuştu. İlerleyen zamanda sık sık mescide giden, yardıma muhtaç kimselere sadaka verip, sürekli zikir ve ibadetle meşgul olan iki ajan, şehrin önde gelen zayitlerinden sayılmış, kendilerine saygı gösterilir, ihtiram edilir olmuştu. Bir akşam Selçuklu Atabeyi Nurettin Mahmut Zengi Aksungur rüyasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yanındaki iki sarışın mavi gözlü adamla birlikte gördü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ey Mahmut beni bu adamlardan kurtar diyordu ve yanındaki o iki adamı işaret ediyordu. Selçuklu Atabey'i bu rüyayı birkaç kez görünce durumu vezirine anlatarak doğruca Medine'ye yola çıktı. Sultan Medine'de ne kadar insan varsa hepsinin adının yazılı olduğu bir listenin çıkarılmasını, sonra da sırayla herkesin otağına gelerek hediyesini elden almasını emretti. Sultanın emri üzerine bir liste çıkarıldı ve bütün şehir halkı hediyelerini teslim aldı. Ancak sultan rüyasında gördüğü şahıslara benzeyen birisini hiç görmemişti. Bu durum canını sıkınca bölge yetkililerini yanına çağırdı ve şehirde hediye almayan başka birileri olup olmadığını sordu. Bunun üzerine hediye almayan iki kişinin olduğu haber verildi. Sultan, onların da gelip hediyelerini almalarını söyleyince, onlar kimseden hediye almaz, sadece sadaka verirler dendi. Sultan, bu iki kişinin getirilmesini emretti ve iki adam huzuruna çıkarılınca, birden başından aşağı kaynar sular dökülmüş gibi oldu. Sultanın rüyasında gördüğü iki adam tam olarak karşısında duruyordu. Sert bir sorgudan geçen ikili, yaptıkları her şeyi itiraf etmek zorunda kaldı. Verdikleri ifadede şöyle diyorlardı: "Bizi Papa Hazretleri görevlendirdi. Görevimize göre buraya gelip Endülüs'ten gelen Müslümanlar olduğumuzu söyleyecek, kimseye fark ettirmeden peygamberin kabrine doğru tünel kazacaktık. Kabre ulaşınca onun bedenini alıp Avrupa'ya kaçıracaktık. Günlerdir süren kazı çalışmalarının sonuna geldiğimizi sandığımız bir gün, peygamberin kabrine o kadar yaklaşmıştık ki İş bitti sanmıştık. Ancak o an öyle bir yıldırım çarptı ve öyle zelzeleler meydana geldi ki, bir türlü onun kabrine erişmeye muvaffak olamadık. Günlerden beridir ne zaman oraya gitsek böyle bir durumla karşılaştık. En sonunda da size yakalandık.